Siktir git.
Değil mi?
Bu ne babası gibi mi?
Ya.
Ha bağlanmıyor.
O şeker babası, şeker. İyi oldu ya.
O gitmez işte.
Onu söyleyin de.
Doğru. Bu da gitmez.
Vay kim söyleyecek? Vay küçük.
Şeye gitmez.
Anladım.
Niye söyleyin ya?
Sildin ya.
Şey Sinan abi.
Bu arkadaşım
Şeye gider bak.
Kavaldan uyar mı götüreyim mi?
Anladım.
Tabii de var. Sinan.
Tamam anladım.
Yok böyle olur ya. Olur
Çavat
Ha yok.
olur. Olur.
çavat domuzcu olsa orada çavat söyler ya.
Kaval da olur aynısı. Mi var mı mi?
Kaval var da kavala uyar en azından.
Kaval var mı mi kavalı?
Sol Şey var mı?
Kalın mi kemence var ama
Nota anlamı.
Yerlice muhtarı var ya.
Allah.
Tamam da.
Ona sıra gelecek.
Sinan biliyor da.
Biz oynayalım ya biraz.
Ha?
Ha?
Ha şeyi çalalım bak.
Nerede Can abi ya?
Ha, bir çalalım sen bana şey et be.
Neydi o?
Ali Kemal Demir sana bağlı mı?
Bakayım çavat boşuna giyim gelsin buraya.
Cevat.
Şey vardı. Bu da gitmez. Yok, şeyi de şeyi çalalım dur dur.
Hüseyin de. Erdinç aradı mı seni? Beni aradı bir orada.
Erdinç mi? Bağır Ali.
Top.
Niye? Ne istiyor?
C D yaparmış seni.
Umut. Sen hiç şey takaya geldin mi sen?
Çok içmeye.
İçmiyor ha.
Hadi bitmedi bir şey.
Orada
Sinan da bu da zurna çalayım.
Tamam tabii. Onu sonra konuşuruz.
Ha şey şey şey.
yok, sıkıntı yok.
Vay bir kere kardeşi gibi oraya oraya. Aynen.
Ne? Sen de gelmiyorsun, ben de gelmiyorum.
Yarın görüşürüz, yarın görüşürüz.
Kim diyor?
Ali Kemal Demir.
Ha.
Sesi var mı? Yok. Yavaş yavaş şişiyor.
Haydiye bak.
Açamam kapıları, giremem odalara, giremem odalara. Kim yerse yesin dedi, kim yerse yesin dedi, attın beni dağlara, attın beni dağlara.
Beyaz.
Konuşma yok. Tek konuşma.
Seninle çoban olup çadırda mı yatmadım, çadırda mı yatmadım?
Allah'ın Allah'ın kitabı
Seninle çoban olup çadırda mı yatmadım, çadırda mı yatmadım? Yıllar benim şahidim, küstürüp ağlatmadım. Yıllar benim şahidim, küstürüp ağlatmadım, küstürüp ağlatmadım.
Ama
Yaylanın çimenine yatıda uyuyayım, yatıda uyuyayım.
El salla muhtar. Yavaş.
Yaylanın çimenine yatıda uyuyayım, yatıda uyuyayım. Oy, bağladım beni sana,
Ha, gelen yok.
sensiz nasıl durayım? Yaylaların içinde
Allah onu koluma.
en büyük büyük oba, en ufacık uşağım vermeydim baba.
Ben miydim baba?
Umut.
Horon
Ya bizi biraz böyle şey neşelendir bizi ya.
Yok yok haberi.
Oo iyi yok.
Çal
Yok tabii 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 tabii.
Bırak karanlık burada oranı değil mi? Kabul iyi.
Yok yok horon yok horon yok.
Oo yok. Var var.
Ha, varsa tamam sıkıntı yok. Hayır hayır. Ama tamam hayır sıkıntı yok hayır hayır.
Bak Umut, Umut, Umut bak. Yapmayın bak.
Tövbe tövbe.
Allah bak çalmayın. Bak.
Çünkü, çünkü karanlık yani onun için.
Yukarıda habire vuruyor. Habire vuruyor.
Bunlar gitmezse şey olmaz lazım.
Bak vuruyor yukarıda vuruyor.
İnce teli de.
Yapmayın. Ah.
İnce teli
Tutmasın ağzı. Demin ellerin yanına,
Abi sen
Orta teli olsa her gaydayı çalar.
bacağın yanacak, kolun yanacak. Dur. Allah Allah ya.
Orta teli var ya orta.
Başka birine bak. Hayret bir şey ya.
Arabanın ışıklarını yakacağız, oran kıyamet kopacak.
Ha onları yaparsak olur canım ha.
Asar onu mu edeceğiz?
Yavaş.
Tam arada o.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Yapmayın.
Tabii canım.
Yerim lan Allah'ın kitabını.
Bu da gene zibilden olacak.
Mustafa. Tövbe estağfurullah dedi.
Efendim abi. Aa. Tövbe. Allah herkese Allah yani.
Ne oldu Umut?
Kavallan devam edeceğiz, kavallan.
Saatlerim var abi, çok güzel.
He?
Saat satıyorum.
Abi
Ne?
Ne?
Saat saat.
saat saat değişiyor. Enstrümanlar değişiyor.
Saat satıyorum. Hani zencilerin şeyleri var ya böyle.
<laughs> Ya vallahi doğru hani.
Senin sağlığını sikeyim ben Umut.
Yok ama.
Canlı da, canlı da, canlı yok.
Ya çok şimdi ne ya?
Ya işi bırak da ya bir eğlenelim ya. Abi kardeş.
Tamam tamam kapat.
Yani ya, ya işi valla iptal edelim ya. Arayanlar da reddedelim.